Arkadaşlar bir milyon sekiz yüz yetmiş beşinci kere merhaba. Arkadaşlar bugün Melon Sandbox oynayacağım. İşkence makinesi yapacağım. Kesinlikle öyle bir... <laughs> Arkadaşlar bugün Melon Sandbox oynayacağım. Oyunu çökertmeye çalışıyorum. Evet. İşkence makinesiyle oyunu çökertmeye çalışıyorum. Benim bir tane işkence makinem var. <laughs> Geçen de bir tane mod yükledim. Godzilla modu. Onu kullanacağım. İlk olarak o modu göstereceğim bir. Dur, haritaya gireyim. Ee, burası spoiler. Şunları bir sileyim. Silinmiştir ya. Arkadaşlar şey yükledim. Freddy maskesi. Fnaf filmi çekecektim. Ondan sonra şu abi yükle, yükledim. Bunun kılıcı arkadaşlar şöyle göstereyim. Olmadı. Arkadaşlar normalde bunun kılıcı adama değdiğinde adam yanıyor. Şimdi niye olmadı? Ha. Kılıcı çalıştırmadık tabi. Neden olmuyor lan? Ay, yeni denek. Denek sıfır sıfır iki. Olmadı. Öbürü. Niye olmuyor? Ha. Bir de şurada arkadaşlar bu var. Açamadım. Bunu açılsana. Ha. Arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Evet. Bunun aynısı kılıçta da geçerli ama şimdi neden olmadı bilmiyorum. Kapat bir. Ama çok bir böyle pum yaparsınız hanım yani. Ondan sonra orada göstereceğim. Şurada bir Godzilla'mız var. Godzilla kardeş. Bakın burada. Godzilla. Ee, bu silah arkadaşlar böyle kuyruğundan da bir şeyler falan yapıyorsunuz. Bu ağzı falan hareket etmiyor. Ama gelip bak bir bak tekli işin sese bakın. Godzilla sesi çıkartıyor. Ee, zaten oyunun kastı bile. <laughs> Şu an arkadaşlar oyun o kadar kasıyor ki. Adam paramparçık oluyor arkadaşlar. Ha.
Cidden ayaklarım mı kırıldı? Şaka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Ulti açtı sonunda. Ya ben getireyim mi Godzilla'yı? Şunları arkadaşlar bir temizlememiz lazım. İnsanlık hali ya. İnsanlık ölmüş. Ama arkadaşlar bugün oyunu çökerteceğim. Yani e, bu Godzilla'dan beş altı tane koyacağım. Tamam arkadaşlar, o zaman e, başlayalım videoya. İlk olarak arkadaşlar bir tane demir kutu, e, kutu yapmamız lazım. Haritanın sonu nerede? Yoksa yok mu? Bir dakika, bunlar, bu haritaların sonu yok mu lan? Nasıl yok? Var diye biliyorum. Ha, şurada yapalım. Değil. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bence yeterli bir boy. Biraz çok mu oldu? Yok, normal ya. Normal arkadaşlar. Çünkü içine o kadar büyük bir sistem kuracağız ki. Arkadaşlar buralar şunları yerleştireyim ben. Bize bu kadar yeter. Şimdi bunları donduruyoruz. Tamam. Bunun arkadaşlar on altı yapayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi böyle bir kutumuz var. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra içeriye ne koyabiliriz? Ya buradan bir şey koyamayız. Aynen. Hemen arkadaşlar içeriye yok. Ondan olmaz.
Mesela içeride çılgın bir şeyler olsun ya. Nerede? Tamam arkadaşlar bakın. Çok değişik bir şey geldi aklıma. Adamları ezeceğim.
Oğlum ben neyim lan?
Hayır.
Reklam yedik.
Reklam, reklam, reklam. Şimdi arkadaşlar bunun da e, hi hi oy. Şunu biraz daha büyütmemiz lazım. Onu kaç yapmıştık? Bunu da beş. beş. Oğlum sen oha abi buna ne oldu? Bunu kaç yaptık lan? sekiz beş yaptım. Buna yanlış bir şey mi yaptık? beş. Oğlum. Hı. He, hayır ya. Oldu mu bu lan? Galiba olmadı. Bunu nasıl çalıştıracağım? Yanlış bir şey mi yaptım?
<laughs> Oğlum biz bunu nasıl çalıştıracağız? Galiba büyük, büyüttükten sonra çalıştıramıyoruz. Anladığıma göre. Bu, oha. Bu pervane mi? Huf, huf. Adamı koysak ne yapar adama? Oha. Çok iyiymiş bu. Yes. Böyle bir şey keşfettiğim çok güzel oldu arkadaşlar. Şunu da büyütelim. Bunu da beş yap. Yok. üç. üç. Çok küçük oldu. <laughs> Tamam. Çok iyi oluyor lan. Dur bir dakika. Arkadaşlar kopyalamayı nasıl yapıyorduk ya? Nasıl kopyalıyorduk? Ee, neyse ya, ne yapak artık. Unuttum arkadaşlar. Şundan bir tane daha alacağım. Çok iyiymiş. Ya ben buradaki her şeyi bir deneyeyim. Bu ne işe yarıyor abi? Bir de reklam vermesen. Am. Bir de reklam verme ya. Of, ben neden bunları görmedim? Ben nasıl bunları görmedim abi? Ben nasıl bunları görmedim? Hayatımda gördüğüm en iyi şeylerden birisi. Bakın. Sen geldin bu demir ısıtacaksın. Isıtıyor musun? Ateş makinesi ısıtıyordu. Bu ısıtmıyor galiba. Ya kopyalama neydi ya? Acil lazım.
Oğlum nasıl kopyalıyorduk? Aa. Arkadaşlar çok pis unuttum. Nasıl kopyalıyorduk ya? Lan bundan oyuna jet yapabilir miyiz? Adamı uçuruyor. Tamam. Çok iyi. Tamam. Bunları öğrenmem güzel oldu. Birkaç şey daha deneyeceğim. Bu video deneme videosu oldu lan. <laughs> Deneme videosu oldu arkadaşlar. Roket mi? Ya bu da aynısı. Bu, bu nasıl bir değişiklik var bunda? Bu böyle. Bu daha güçlü ama ya. Bu daha güçlü arkadaşlar. Ama bu motorlar bir sıkıntı. Bunlar, bu motorların yukarı yukarıya çıkarmaları lazım. Çünkü yukarıda pervane var. Ne roket motoru arkadaşlar. Hayır, yana vermeyeceksin. Oha, bir de bunun dört tane başı var. <laughs> Oğlum gıcıklanamıyorum. <laughs> İnsanın olduğu yere mi gidiyor bu? Allah Allah. Dur dur ya. Kardeşim o tarafta bir bok. Tamam.
Ya amcık. Bak. Ya sen de reklam verme ya. Hmm. Bak skip'a da basıyorum. Şerefsiz. Hiçbir şey anlamadım. Bu neydi şimdi? Ya amına koyacağım. Böyle geliyor. Çok, çok iyi oldu. Ya pardon kanka ya. <laughs> Bayağı iyi. Keşke sonsuz döngü olsa ya. Yaparız bunda bir sonsuz döngüsünü. Tamam, değişik şeyler denemeye devam edelim arkadaşlar. Değişik bir şeyler deneyelim ne ya? Bu ne mesela? Başlat. Ee, bunlar dondur nerede? Burada. Ne işe yarar? Bir işe yaramıyor. Buton var. Sana bir bak. Demirler de ısınıyor bu arada arkadaşlar. Oo, süpürge var. Süpürge hiçbir şeyimize yaramaz. Kamera mı? Ne? Bu arada altta bir şey gördüm. Kameranın ne gördüğünü görebiliyor musun? Oha, çok saçma. Süstür bence. Ee, aşağıda ee, çok değişik bir şey var. Da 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 da. Of of, anladım abi ben seni de. <laughs> Dur dakika, bu bölüm mü? Ya bu güçsüzmüş ya.
Şunu bir ee, şöyle koysak sıkıntı olur mu? Yok. Tamam. Sen böyle dur abi. Biraz da biz ateş makinesi koyalım içeriye. Ama oyun baya girmez bence arkadaşlar ya. Oha, aklıma geldi. Aklıma yeni geldi. Arkadaşlar bunlar öyle bir şey ki. Bakın. Bug'a girmeye başladı. Öyle bir alet ki bu. Adama değdiği anda oluyor. Direkt ölüyor arkadaşlar. Bayıltıyor adamı. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Oyun kasmaya başladı. <laughs> Şaka. Testere koyacağım. Testereyi büyüt. Yok. Çok saçma olur. Ateş aletini koyacağım. Ateş asası atalım biraz da. Bu ateş asasları da çok, asası da çok iyi. Yanlışlıkla her şeyi yok ettin, asadan atmayalım da. Tamam ya, burada bir şey kalmadı. Birkaç tane de içeriye silah atalım. <laughs> Ya uf, Godzilla, Godzilla atalım. Aç abi. Gel abi, koy abi, koy abi. <clears throat> Çok masumuz. Sonra ne koyalım abi? Becim. Şey vardı ya. Nerede o? Ateş silahı nerede? Çok masum bir şekilde ateş silahı nerede? <laughs> Tamam. Bundan da biraz koyalım. Reklam gelecek. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim, abicim ne gösteriyorsun? Telif yiyeceğiz. Allah ya Allah Allah. Tövbe ya Rabbim. Of, çok iyi. Dur, Godzilla atmamız lazım arkadaşlar. <laughs> Az oldu. Koy. Abi koy. Çalıştır. Çalıştır. Oo. <laughs> Ya içerisi güneş gibi.
Tamam, insan atmamız lazım, yeter artık. İçeriye şu lavuktan atma. Buna yakıcı gazı var. Şunun bir yakıcı gazını etkinleştireyim. Yakıcı gazın etkin mi kardeş? Değil galiba. <laughs> Adam yok oldu anasını. Tamam, tamam, sakin olun arkadaşlar. Anaokul bebelerini öğretim. <laughs> Vay. Tamam, durdurduk. Şu adamı koyalım. Bir gazını çalıştıralım. Değil burada. Tamam. <laughs> Godzilla'lar havada uçuşuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar kapak fotoğrafı gelir buradan. Abi içeride kaynak yapıyor adamlar ya. Ya hayır oğlum, bana ateşin geldiği bir fotoğraf lazım. Oğlum. Tamam bak adını duracak neyse. Ho. Tamam. <laughs> Tamam. İzleyici modunu nasıl geçecektik? Şöyle çek. Tamam, içeriye birkaç adam atalım ya. Çok sade. <laughs> Şaka. Av av har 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 har. Ondan sonra arkadaşlar içeriği iyileştireceğim. Tut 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 tut. Başlat. Ne zaman çökecek o kadar merak ediyorum ki. Ee, neden hareket etmiyor? Hareket etmeye mi üşeniyorsun kardeş?
Ya arkadaşlar birkaç tane daha şey atacağım. Sonraki oyun çöktü sadece. Abi hareket etsenize. <laughs> Adamlar hareket etmiyor. Hareket edin. Durdurayım. Durdurulmuyor ki. Çöktü. Oyun çöktü. Apple Moves. Game over. İçeride mısır patlatacağım, patlatacaktım da. Jurini. Jurin. Jurini patlatacak. <laughs> Bum pinkin bu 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 piki. Ya ben içeriye bomba atmadım abi ya. Dur dur bomba atacağım ben. Da da do da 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 da. Oyun çöktü, oyun çöktü abi. Oyun çöktü abi. Abi zar gelmesi lazım arkadaşlar, zar veriyorlar ya, niye gelmedi ya? Neyse arkadaşlar. Bölümümüz bu kadar. <laughs> Oyun çöktü arkadaşlar. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Arkadaşlar bay bay.